Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size hep diyordum ama bunu kesin söyleyeyim. Hep yanlış söylüyorum ama bunu kesin söyleyeyim. Yani artık hafta içleri akşam çekebilirim. Hafta sonu da çekerim yani. Bir gün salı, bir, bir gün pazartesi falan çekerim. Neyse hadi başlayalım. Şarjı da çok az. Ya şarj çok az. Ama neyse. İyi ki telefonun şarjı yavaş yavaş iniyor. Arkadaşlar size bir önceki videomda demiştim salı çekeceğim diye ama bu sefer kesin net netletiyorum. Hafta içi her gün akşamları çekebilirim yani. Aslında ben arkadaşlar size de çok güzel bir haberim var. Bir hafta sonra FIFA videosu çekmeye başlayacağım. Ortalığı yakacağım. Neyse, gollerle bitmeyecek. Ha arkadaşlar siz de FIFA yükleyebilirsiniz. Apple Store ya da Play Store'dan ücretsiz Ronaldo ve Zidane veriyorlar yani. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Çok iyi bir fırsat. Bence kaçırmayın. Şimdiden diyorum. Hemen FIFA'yı yükleyebilirsiniz. Ee, Google, Google Play ve Apple Store'dan da yüklenebilir yani, ikisinden de. Ronaldo ve Zidane veriliyor. Yani bence güzel bir şey de. Neyse. Hadi biz oyun oynayalım. Ben ilk başta şu arabayı alacağım. Dur. Ben hile kodlarını açmamışım. <clears throat> Hey taksi. Bari bu sefer bu arabayı yollamasaydım. Dün dedim. Suyun içine giremedim ama. Araba. Arkadaşlar, aa ben bir sosis alacağım. Şuradan bir sosis versene. Para mı istiyorsun? Dur. Al para. Lan ne yapıyorsun oğlum? Sana para verdim. Gel. Yumruk yumruğa dövüşelim. Kim kazanacak? Hop. Böyle seni öldürürüm işte.
Ne oldu oğlum? Bana bulaşmayacaksın. Arkadaşlar bakın bin aboneye ulaşayım. Şöyle bir güzel canlı yayın yapayım ya. Bakın arkadaşlar bin abone ulaştırmak için şuradan bir abone olup like atabilirsiniz. Çok bir şey istemiyorum ya arkadaşlar. Yani çok bir şey istemiyorum ki. Sadece abone olup like atacaksın yani. Bu sana bir zarar vermez. Şimdi bana buna nitro taktığını söyleme. Oğlum ya buna nitro takanım ben. Neyse. Kafamızı çarpıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Artık böyle gidelim. Taş mıyız oğlum biz? Öyle bir çarpıyor ki bir de. Ah. Buna kim nitro taktı ya? Takanın yani ben beynini. Ama neyse. Oy. Şöyle basalım. Hop şöyle drift. dokuz metre. Olmuyor. Dur bir. Bir hızlı koşma hilesi. Dude bolt. Bu ne lan? Yüklemiyorum. Neyse. Lan şu hey ta lan sen bir yürü git. Lütfen gider misin? Ha? Lan Allah'ım şimdi delireceğim. Tamam. Şu Moon Gravity'yi de yazayım artık, yani bir daha kod şeyine girmeyeceğim. Arkadaşlar ben neye basıyorum? Kendisi boşluk tuşuna basıyor. Saçma. Tamam şimdi uçacağız. Daha hızlıyız. Çok da bir şey fark etmedi ki. Harbiden.
Oğlum, araba yok olup duruyor lan. Kaykayla şehri turlayacağım da. Kaykay bir durursa. Lan. Lan dursana. Dur dur dur. Heh. Şöyle bir şehri turlayayım ya. Oy. Heh, güzel oldu. Oğlum kafam taş gibi lan. Direkt çarptığı gibi. Al. Oğlum bak. Vallahi şimdi telefonu yere atacağım. Lütfen durur musun? Heh. Bak bu durumlarda kullanayım. Hop. Arkadaşlar ben bu kaykayı acaba kaça satarım? Da. Sağ ol. Fayca. Lan. Oğlum takla atma sana. Vallahi şimdi delireceğim. Dur, dur, dur. Ah. Ah. Canım sıkıldı ya. Hay Allah'ıma şükür. Oh. Son sekiz dakikadır buna uğraşıyorum ha. Ben atlayacağım. Heh, yine o bisik bu bisiklet.
Tek anlamadığım şu. Kaykaya nitro takıyorlarsa bisiklete niye takmıyorlar ki? Heh, çok güzel oldu. on dakika oldu ama ben hala çekiyorum. Artık heyecanlı bir şeyler yapacağım. Yeter. Neden koşamıyorum? Nerede lan o? İnin. Şu çeteye bir bomba atacağım. Slow motion'a. Oha, tam bomba oraya gidiyor. Of. Oğlum lan çok güzel bir patlamaydı. Ne yapacağım lan? Polisler neden gelmiyor? Bir bana söyleyebilir mi? Yok. Şu an tutuklanacağım. Ben farkındayım. Kaç. Artık sizin için heyecanlı bir şeyler yapacağım. Çünkü son sekiz dakikadır kaykayla bisiklete uğraşıyorum. Ne oldu oğlum? Şöyle tam burayı tuttur anda.
Arkadaşlar vallahi sizin için yapıyorum da kaçmalıyım. Aa, arka Aa. Guns shop. Gir gir gir. Her ne varsa param. Pistol. Oğlum siz bittiniz, gelin. Tak tak tak. Gel. Lan sıkamam. Headshot. Gel gel. Arkadaşlar bayağı zombi öldürme oyunu oynadım. Yani bana boş yerine oyunun babası denilmiyor. Araba mı? Oğlum ya bu oyunda mekanikler çok kötü, ondan çok iyi vuramıyorum. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, şu adamı dur havada öldüreceğim seni. Ah. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Her hafta içi video çekebilirim. Görüşürüz.